X T V kanalına hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Simple Planet oynayacağız.
Umarım beğenirsiniz.
Benimki aç, benim açılmasının biraz uzun sürdüğü için videoyu durduracağım. Açıldığında açıldı arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir uçak yapalım. Hmm, çok iyi bir uçak yapmak istemiyorum ama ha, kafamda bir uçak var.
Evet, yaratıcı bir oyun.
Ee, kafamda bir uçak var. Hemen şuradan yeni proje başlatalım diyelim. Yeni proje dedik. Arkadaşlar kafamdaki uçağı yapacağım. Ay duramam. Şu anda siz bu nasıl bir uçak yapıyor diyebilirsiniz ama yani aklımdaki öyle bir uçak ki.
Ya arkadaşlar, abim her yerde uçak yapıyor.
Arkadaşlar bu arada ee, oyunda şöyle bir yer var. Gizmos diye. Buradan istediğiniz yedek malzemeleri alabiliyorsunuz. Ee, uçağım çok büyük yapmak istemiyorum ama yine de biraz bir şey yapalım.
Abi bir şey soracağım.
Ama bu çok küçük olur ya bu motora göre.
Abi,
Efendim ya.
ee, sen niye her yerde uçak veya helikopter yapıyorsun?
Sonraki videoda cevap, ya belki cevap soru videosu yaparsak, soru cevap videosu yaparsak açıklarım. Ama ilerleyen zamanlarda.
Bilmiyorum.
Bu arada bu bizim ilk videomuz.
Evet, çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız. Bugün kaç Mart?
yirmi bir Mart.
Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi kanalımızın açış tarihi. Açılış tarihi.
Her yıl yirmi bir Mart'ta kutlama var.
O kadar daha abartmayayım.
Ya, ya niye?
Şuraya bir de şunu ekleyelim.
Arkadaşlar daha demin niye öyle bir soru sordun diye sorarsanız Minecraft'a giriyoruz, bir bakıyorum abim uçak yapıyor.
Şuradan iki dakika hemen ayarlar. Böyle bir dakika. Heh. Neredeydi o ya?
Ama bu oyunu tavsiye ederiz size.
Eğlenceli.
Aynen, yaratıcı. Tavsiye ederiz.
Ah. İki saattir aradığım şey buradaymış arkadaşlar. İki saattir arıyorum ama bulamıyorum.
Şöyle bir kanat yapıyorum. Yani hiç gülünecek bir şey olmadı.
<laughs> Ama oldu bence.
Komik değil. Kafama kafama canın ne yaptığının farkında mısın?
<laughs> Tamam hadi özür dilerim. Özür dilerim.
Kafama vurdum, bir daha yapma.
Tamam hadi.
Arkadaşlar mantıken uçağın uçmaması lazım ama ben ayarlardan sınırsız şey yaptığım için benzin uçak istediğin kadar istediğiniz kadar uçabiliyor. Yapamamış olabilirim arkadaşlar. Ee, şunu şuradan alalım. Şuraya koyalım. Onu geri çevirdik. Şuraya şundan. Aklımda öyle bir uçak var ki. Ya şu anda gördünüz zaten uçağı. Oh, bence süper bir uçak yaptık arkadaşlar. Uçuralım, çok uğraşmadan. Çalıştırdım motorları. Arkadaşlar kalktık. Kalktık, saatte bilmem kaç kilometre hızla gidiyoruz. Bir de şöyle bakalım. O kadar hızlı gidiyoruz ki şu anda. Woohoo! Takla atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar takla attım. Şu anda saatte altı yüz bilmem yedi yüz kilometre hızla gidiyoruz. yedi yüz. Şöyle bir bakmak istiyorum. Durmuyor. Şöyle. Arkadaşlar o kadar hızlı gidiyor ki gökyüzünü yırtıyor bildiğiniz. Uçak gemisi var arkadaşlar. Şuraya yakından bir bakalım. Yanında da gemiler var. Ne lan onlar? Uçak gemisi, gemi. Hayır onlar gemi değil yanındaki şeyler. Destroyer. Evet onlar destroyer. Bu da uçak gemisi. Arkadaşlar benzinimiz bitti, yapamamışım. Benzin hilesini yapamamışım. En azından bitene kadar iyiydi arkadaşlar. Uhuy. Arkadaşlar ee, düşüyoruz Mayday.
Düşüyoruz arkadaşlar. Bir bakalım nasıl düştüğümüzü. Dümdüz düşüyoruz işte. Yaşasın ölüm. Sıçrayacak mı bakalım uçak? Aa! Denizin tabanına çarptı, geri çıktı. Düştük düştük, bırak. Arkadaşlar bu uçağı bir kenara bıraksak mı yoksa devam mı etsek? Biraz benzin stoğu ekleyeyim ben buna. Ee, şunu şöyle. Şunu şunu şöyle. Bu arada uçağı hiçbir yerden çalıntı yapmadım. Kesinlikle kendi şeyim kafama göre yaptım. Benim gibi yapanlar olmuştur illaki. Çünkü oyunu elli bin insan, elli bin küsür insan oynuyormuş diye biliyorum. Diye biliyorum ama kesin değil. Ee, İlla ki benim yaptığım uçağın aynısını yapmışlardır. elli bin kişi az değil. Arkadaşlar kendi kalkması, kendinin kalkmasını bekleyeceğim. Dokunmayacağım. Kendisinin kalktı. Kalktı arkadaşlar harbiden. İlk önce şöyle bir tekerlekleri çekelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi evet. Şu dağın oraya gitmek istiyorum. Şunun içinden geçebilir miyim acaba? Şunun içinden geçebilir miyim acaba dağın içinden? Şurada şey var ya, Allah. Vadi mi işte? Neyse hadi neyse. O dağ ne? Şimdi bunu böyle. Öyle burun eklemeyi unuttum. Ön böyle kaldı. Dandik roket. yedi yüzle gidiyoruz arkadaşlar. Acaba nasıl bir şey? Ezan okunuyor burada. Arkadaşlar böyle takla atacağım. Arkadaşlar bayağı hızlı gidiyor. yirmi üç bin fitteyiz arkadaşlar. Şu yüksekliğe bakar mısınız? Arkadaşlar hemen adaya geri dönmem lazım. Uçak dönmüyor. Dönmüyor. Niye dönmüyor bu? Evet. Kalkış.
Arkadaşlar gerçekten korkunç. Şöyle bir uçağın içinde olduğunuzu hayal eder misiniz? Şöyle bir uçak. on dört bin fit. Ve hızla alçalıyorsunuz. on üç bin, on iki bin. Ve gitgide akşam oluyor. Uçağın da benzini elli sekiz böyle. Ve uçağı siz sürüyorsunuz. Ben ağlardım arkadaşlar. Arkadaşlar hazır deniz altımızda deniz varken ben atlardım. Hemen şuradan havalimanına geri inelim. Arkadaşlar bu arada çok hızlı gidiyoruz. Bununla inmemiz imkansız gibi bir şey. Ama ben yine de deneyeceğim. Ben zor yaparım.
Abi sen büyüyünce uçak mühendisi mi olacaksın?
Bilmem saatte kaç kilometre hızla gidiyoruz. Hayır.
Ben niye uçaktan?
Arkadaşlar. Evet. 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 Çok yaklaştık. Evet. Evet. Hayır. Evet. Düştük. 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 Neden dünya? Düştük. Burada ne yapacaktık? Ha, burun ekleyecektik. No coin. Burnumuzu koyduk. Ee, uçağı biraz şey yapmamız lazım. Modifiye edelim. Şundan koysam acaba ne olur? Arkadaşlar uçakla işimiz bitince hız rekoru kırmaya çalışalım. Sonu iyi alamet değil arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay! Motor başka uçak Bu ne? Hayır, yüz tane motor koymayacaktım. Benzinler patlayacak. Olsun, patlayana kadar, dibine kadar. Dibine kadar. Ölüm. Arkadaşlar şu anda saatte sekiz yüz ile gidiyoruz. Saatte sekiz yüz.
Çıkan sese bakın. Her neyse bu sıkmaya başladı. Helikopter de yapabilirim ama sonraki bölümde isterseniz gelecek. Şimdi hız rekoru kıralım. Yeni proje. Okey. Hız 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 hız. Max speed. Hız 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 hız. Öncelikle ince bir şey yapacağım. İnce bir çubuk. İnce bir çubuk. Çubuğa e, tekerlekler ekleyeceğim ve bir sürü motor ekleyeceğim. Bu motorların ardına da roket motoru ekleyeceğim ve çok hızlı gideceğiz. Bu sayede e, bitirimde bitimde yedi yüz falan olmuş olabiliriz. Hmm, şuraya da şöyle. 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 Evet. Şuraya şöyle. Şöyle öbürkü tarafa geçirelim. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi şu tekerleği şöyle çevirelim. Çünkü böyle gitmemizi engelleyebilir. Gitmemizi engellerse biz de gidemeyiz.
Çıkacağım tamam.
Arkadaşlar kardeşim eline nerf almış beni tehdit ediyor.
Çıkacağım.
Dur. Arkadaşlar şunu şöyle bir dakika koyalım. Ardına da şundan koyalım. Tamam, geçirdik. Evet, şimdi motorlarımızı koyabiliriz. Koyabileceğimiz hale geldi ama ilk önce benzin. Benzin olmazsa araba gitmez. Benzin, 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 benzin. Ee, şimdi şunu şöyle, tamam. Benzini koyduk. Benzin inşallah yeterli olur. Şundan koyalım. Biraz. Öbür tarafa aktaralım. Öbür tarafı. Cem bir sus. Öbür tarafa aktaralım. Aktaralım. En güçlü motor bu şu anda. Ama sığmıyor ki bu da hiçbir yere. Evet. Bakalım maksimum saatte kaç kilometre hız yapabileceğiz.
Çaldı. Evet. Tamam. Şundan koyalım. Süper hızlı gidecek bu. Bakın. Süper ulti mega anti hızlı gidecek. Tekerlek evrim geçirmiş. Bir dakika. Patladık. Evrim geçirmiş tekerlek. Nasıl olabilir ki? Düşmüş. Tam tutturamamışız. Tamam. Tutturacağız oğlum. Evet. Aa. Hı. Şuradan şuraya.
Bizim şey bu.
Tamamdır. Şimdi uçması lazım. Aman uçması değil. Hız rekorunu kırması lazım. Şöyle bir hızla geliyor. Oh my god. Bakalım kaç kilometre hızla bitireceğiz. sekiz yüz doksan kilometre hızla bitirdik. Acayip hızlı. Ben bunu biraz daha geliştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar daha deminden kardeşim bir şey gösterdi. Her neyse bugün videomuz bu kadardı. Akşam belki yeni video atarım.